Evet arkadaşlar, yıllar sonra bir efendim yerli otomobilimiz oldu. Biliyorsunuz yerli otomobilimiz hem teknolojinin en üst seviyesinde efendim elektrikli bir araç ve kasası, kaportası ve dizaynı da çok güzel. Türkiye Otomobil Girişimcileri Grubu'nun yapmış olduğu. Ben bu yaz efendim Türkiye turu yaptığımda da gördüm. Birçok belediyenin makam aracı olmuş. Birçok efendim valinin, kaymakamın makam aracı olmuş. Bu da benim için büyük gurur vesilesi ve motive oldum arkadaşım. Şimdi Adana'ya geldik. Baktım Adana valisinin de efendim makam arabası TOGG olmuş. Güzel mi? Güzel. Şimdi biz yıllar önce Cumhuriyet'in ilk yıllarında uçak fabrikamız varmış. İşte efendim bizde hain çok. Ne yaptılar? Uçak fabrikamızı kapattılar. Efendim sonra Erbakan Hoca devrim otomobilini yapmış. Efendim içerisine yakıt koymamışlar. Efendim olmaz bu çalışmadı deyip onu da kaldırmışlar. İşte geldik bugüne. Şimdi yerli otomobilimiz var. Bunu kimse durduramaz arkadaşım. Efendim şimdi TX modelinden F modeline de geçtik. Efendim menzilini de uzattılar. O da güzel oldu. Konforun en alası, fiyatın en ucuzu. Bundan iyisi olmaz arkadaşım. Şimdi biliyorsunuz bizde bir makam aracı sevdamız vardı. İlla bu Alman malı araba olacaktı. Şimdi o Alman malı arabalar ikinci, üçüncü efendim sıraya düştü. Birinci sırada bizim kendi yerli otomobilimiz var. Yani Karadeniz'e gidiyorsun, bakıyorsun hep TOGG'lar. O yüksek tepelere, dağların zirvesine TOGG çıkıyor. Yani hatta diyor ki çıkarken diyor çıkıyorum, inerken de diyor aracı diyor kendi kendine şarj ediyor diyor. Yani rampa aşağı inersen araba kendini şarj ediyormuş arkadaşlar. Hatta o şarjla da diyor ben yukarı çıkıyorum diyor. Yani bu kadar güzel bir döngüsü de var. Buna benzer. İşte efendim Ege'de, İç Anadolu'da da TOGG'ları gördük. Yani makam aracı olarak TOGG'ları gördük. Yoksa vatandaşlar zaten TOGG almak için sıraya girmişler. Buna benzer. Bu bizim gururumuz. En güzelinde geçen işte yine bir protokolde Vali Bey TOGG'la gelince artık benim içimde güller açtı arkadaşım. Güzel, seviyoruz. İnşallah çok yakında da bize de nasip olur inşallah. Onu bekliyoruz. Ümidimiz var. Biz de beklemedeyiz arkadaşlar. Bir TOGG'da sahibi biz oluruz inşallah. Sizlere de Allah nasip etsin.